Sevgili hanımlar, A101 16 Kasım Perşembe günü gelecek size özel ürünleri listeliyoruz. İyi seyirler. Tatlı kasesi 15 lira, reçellik 6 adet 50 lira. Renkli meşrubat bardağı 20 lira. Ahşap mutfak gereçleri 25 lira. Tokyo kapaklı cam saklama kabı çeşitleri. Küçük 28 lira, orta 45 lira, büyük boy 55 lira, mega boy 75 lira. Duşlar desenli kupa 15 lira. Saklama kabı üçlü 15 lira. Kavanoz ve limon sıkacağı 15 lira. 6+1 servis seti. 1 adet servis tabağı, 6 adet pasta tabağı 229 lira. Renkli cam kase 30 lira. Renkli oval kase 25 lira. Sızdırmaz cam yağlık 20 lira. Porselen sufle kabı 20 lira. Cam matara, kılıf hediyeli 60 lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik 179 lira.